Canlarım selam. 105 günlük AYT kampımızın geldik 22. gününe. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? 22. günde parabol 3 ile parabolün tanım ve görüntü kümelerinden, parabol çizme tekniklerinden bahsedeceğim değerli kardeşim. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde. Umarım her şey ama her şey gönlünce gidiyordur. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik 22. gün. Vira bismillah hocam, özellikle mi giriyoruz? Hemen çok seversin özellik doldurmayı, beraber dolduracağız. Şimdi ben fonksiyonlarda, grafiklerde, AYT kampında sana anlattım. TK dediğinde tanım kümesinde nereye bakacaktık? X'e. Görüntü kümesi nerede aranacak her zaman? Y'de. Bakıyorsun ilk parabolün bütün x eksenini alıyor mu? Alıyor. O zaman tanım kümesi ne diyeceksin? Reel sayılar diyeceksin. Peki görüntü? İlk görüntü nerede çıkıyor hocam? A'da. O zaman diyeceğiz ki buraya da A'dan kapalı artı sonsuzdan ne diyeceksin cancağızım? Açık. Bu kadar basit. Bir yan tarafa bak hemen. Baktım öğretmenim, hemen bakıyorum. Dikkat! Tanım kümesi yine tak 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 tak. Bütün x'teki sayıları alabiliyorsan nedir? Reel sayılardır. Peki görüntü kümem? Bu sefer dikkat. En fazla ne olabiliyor? Tepe noktasındaki k değeri, yani c olabiliyor. O zaman eksi sonsuzdan açık, c'den ne olacak güzel kardeşlerim? Kapalı. Bu kadar. Hocam örnek ver. Hemen hemen ayıpsın. Fonksiyonun görüntü kümesini bulunuz diyor. Bak bu ne kümesi? Tanım kümesi hocam. Tamam. Peki ben bunu nasıl çizebilirim? Çok rahat çizebilirsin öğretmenim. Hemen çizelim beraber. Bu normalde y eşittir x kare eksi 4x. Doğru mu? Doğru. Y'ye 0 verdin. X parantezini aldım burayı da. X eksi 4'ten bir köküm 0. Bir köküm ne geldi kankalar? 4. Kollarım yukarı mı? Yukarı. Peki x'e 0 ver. X 0 için y ne olacak bakalım? 0'ın karesi eksi 4 çarpı 0'dan y de 0. Yani orijinden geçen bir kolu orijinde, hemen şöyle çizeceğim sana, gel. Hemen parabolü patlatıyorum bak. Hadi oğlum beni kara çıkarma tablet. Evet işte birisi burada, birisi nerede? 4'te olan. Peki görüntü? Görüntüyü nereden alacak hocam? İlk tepe noktasından alacak. Yani şuradan. K değerini bulalım. O da neydi? R eşittir eksi B bölü 2A'dan en düşük değerimiz 2. Yani 2'den kapalı artı sonsuza doğru kollar yukarı olduğu için aha da buradaki bütün bölümleri alabileceği için 2'den kapalı artı sonsuzdan ne olacak cancağızlarım? Açık olacak. İndim hocam. Ne diyor? Tıt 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 tıt. Şimdi dikkat. Yine aynı parabolü vermişiz ama Tanım kümesinde bir değişiklik var. Eksi 1 ile 3 aralığında diyor. Hemen bunun bir R'sini bulalım. R eksi eksi B bölü 2A idi hocam. R'miz ne geldi kankalar? 2. Peki benim tanım kümemde kimler var? X yerine alabileceğim. Eksi 1 var, 0 var, 1 var, 2 var, 3 var. Güzel. Peki hocam deneyelim. X eşittir tepe noktası için bakalım. 2 için 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2'den ne geldi bizim görüntümüz? Eksi 4. Peki 3 için de ne bakalım? X eşittir 3 için. 3'ün karesi eksi 4 çarpı 3'ten ne geldi? Eksi 3. Demek ki en düşük değerimizi aha da burada aldık. Peki en yüksek değerimizi nerede alacağız? 0 içini bir dene. Zaten deneyeceğim bak. Şunu denedik. Bunu denedik. Kaldı geri 3 tane. X 0 içini bir dene. Hemen deniyorum hocam. 0'ın karesi eksi 4 çarpı 0'dan 0. Bir de şu x eksi 1'i dene bak. Cincik gibi olacak. Eksi 1'in karesi eksi 4 eksi 1'den ne geldi kanka? 5. En küçük ne çıktı? Eksi 4. En büyük ne çıktı? 5. O zaman görüntü kümem eksi 4'ten kapalı. 5'ten nur topu gibi ne olacak canlarım? Kapalı olacak. Hemen geçtim nereye? 32'ye. Eyvah eyvah eyvah. Şimdi yine dikkat edersen bana tanım kümesinin aralığını vermiş. Alabileceği, fonksiyonunun alabileceği, evet öğretmenim, en küçük ve en büyük değerin toplamını istiyor benden. Bir kere hemen R'yi bulacak benim güzel kardeşim. Hemen eksi B'yi yazdı, A'yı yazdı, R'yi buradan ne buldu kanka? 2. Bakıyor 2 benim aralığımda var mı? Var. Güzel. Kollar yukarı mı? Yukarı. O zaman en küçük değeri ben nerede alırım oğlum? Tepe noktasında alırım. Tamam. Yaz o zaman. F2 eşit 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 artı 4'ten F2 eşittir 4 artı 4 eksi 8'den en küçük değerine geldi kanka 0. Peki en büyük değerde F yerine 3 ver bakalım. 3'ün karesi eksi 4 çarpı 3 artı 4'ten ne etti burası? 1 geldi. Başka bu aralıktaki değerlerden seçiyorum. Bak kaçırma. F2'yi verdim, F3'ü verdim. Negatif bir şey ver yahu. F eksi 3'ü ver bakalım. Eksi 3'ün karesi eksi 4 çarpı eksi 3 artı 4'ten 9, 21. 4 de buradan ne geldi? 25. Öğretmenim en küçük değerimiz neydi? 0. En büyüğümüz ne çıktı hocam? 25. Bunların toplamını soruyor. Cevabımız nur topu gibi ne olacak canlarım benim? 25 olacak. Bu kadar basit. Evet, 32'yi de gömdük. Gel bakalım, gel yukarı doğru çıkalım. Ne varmış? Aha da yeni bir özellik, hemen patlatalım. Tanım kümesi nerede aranacak? Yanına yazıyorum bak. X'te. Nereden açık? A'dan açık. Nereye kadar gelmişim? C'de nokta var yukarıda, kapalı.
Peki görüntü kümem. Onu da mavişle yazalım. E'den açık. E'den açık. En yüksek değeri nerede alıyor tepe noktası? D'de. Aha da düşme. D'den kapalı. Aman diyeyim dikkat, en büyük değer orası. Bu tarafa gel. Tanım kümesi. Yine nerede aranacak? X'te. A'ya bakıyorum noktalı. A'dan kapalı. Evet cancağızım. Öbür taraftan en düşük değeri nerede alıyor? Bak kaçırma. Şimdi A'dan kapalı. Bu tanım kümem ama pardon. C'ye kadar gel. C'de D almış. C'den açık. Görüntü kümeme dikkat et. En düşük değeri nerede aldı? B'de. B'den kapalı. D'den ne olacak öğretmenim? Açık olacak. Evet, hemen örnek 33'e geçelim. Ne demiş hocam? Bana bir parabol verdi. En büyük ve en küçük değerini sordu. Bir kere burada benim güzel kardeşim neyi inceleyecek? Parabolün durumunu. Parabolün kolları nereye doğru? Aşağı doğru. O zaman en büyük değer nerede çıkacak? Tepe noktasında. Senin tepe noktanda B değeri var mı? Yok. 0. A değeri ne? Ne A değeri? Eksi 1. Buradan R ne geldi kankacığım? 0. Yerine koyarsan F R 4 eksi 0'ın karesinden F R ne geldi? 4. İşte senin en büyük değerin ne geldi kankacığım? 4 geldi. Peki hocam en küçüğü nasıl bulacağım? Bir aralık verilmiş sana. Aralıktaki sayıları yazalım. Eksi 1, 0, 1 ve 2. Şimdi bu denklemde eksi 1 verdiğimde ne olur hocam? Eksi 1'in karesi 1. 4'ten 1 çıktım 3. 0 verdik zaten bunu bulduk. 1 verdin o da ne geldi yine? 3. 2 verdin ne çıktı? 0. Dikkat! En küçük değerde ne çıktı kankacığım? 0 çıktı. Onu da şuraya yazalım. Boyayalım. Bu ikisinin topla demiş hocam. Toplarsam da bir zahmet. Ne bulacağım cancağızlarım? 4 bulacağım. Hemen devam. Eyvah. Örnek 34'ü gören öğrenci pırrrr diye arkasına bakmadan kaçar. Niye? Bak şimdi okuyalım beraber. X bir reel sayıdır. Hay hay. Çarpım aşağıdaki hangisi olabilir lan? Diyecek ki şimdi değer mi vereyim? Verme. Sen neyi öğrendin hocam? Ne? Bir kere çarpanlar ayırmayla sen bunu çok güzel bir şekilde çarpabilirsin. Çarp. Ne olur? 9x eksi 9. Şimdi kimi dağıtalım? Eksi x'i dağıt bakayım. Eksi x kare artı x. Düzenle. Gel şurada aşağıya yazıyorum. Ne etti? Eksi x kare artı 10x eksi 9 etti. Tamam. Peki ben bunun R eşittir tepe noktasını bulsam. B'si kaç? 10. A'sı ne? Dikkat, eksi 1. R buradan ne geldi kankam? 5. Peki 5'i yerine koy bakalım. F5 eşit. Eksi 5'in karesi artı 10 çarpı 5 eksi 9. Buradan da F5 ne geliyor? 50, 25. Yazamadım lan, 30, 16 mı? Doğru mu yaptım ya? Bak 4 3 tane biraz yamuluyorum ya. Şurası ne? 50. 25 çıktım. 25 9 daha çıktım 16. Peki hocam benim kollarım nereye doğru? Kollarıma bir dikkat et gel. Benim kollarım değil lan, parabolün kolları nereye doğru?
Aşağıya. Sen neyi buldun? En büyük değeri buldun. 16'dan daha büyük bir şey çıkabilir mi? Çıkamaz. Şıklarda 16'dan küçük kim olabilir sadece? 14 olabilir. Çok ince bir soruydu. Karşına denemelerde, kitaplarda gelir. Dikkat et. Geldim nereye? İşte parabol çizerken izlenecek 3 adıma. Neymiş? Birinci adım. Parabolün kökleri x ekseninde bulunur. X ekseninde bulunur. Yani x eksenini nerede kesiyor, ne yapıyor, ne ediyor, o bulunur. Bunu buldum, tamam. Parabolün ikinci olarak parabolün y eksenini kestiği nokta bulunur. Nokta bulunur. Üç olarak parabolün kollarının yönüne bakılır. Bu üç adımı uygularsan bütün parabol grafiklerini çizebilirsin. Gel. İlk ne yapacağız? X eksenini kesti. Aynı renklerle yapalım. Bak pembe, mavi, yeşil. Şöyle uzaklaşalım. Pembe, mavi, yeşille yapacağım. Birinciyi pembeyle buraya yapıyorum. Gel bakalım. Şimdi benim denklemim ne? Parabol denklemim x kare eksi 5x artı 6. 0 eşittir x eksenini bulacaktık. X kare eksi 5x artı 6. X, x eksi 3 eksi 2'den. Buradan bir köküm x eşittir 3 geldi. Bir köküm ne geldi cancağızım? 2 geldi. Bu cepte. İkinci öncül y'de kestiği yeri bulacaktık. Gel bulalım. X kare eksi 5x artı 6'da x eşittir 0 için neyi buluyorduk? Y'yi. Verirsek 0'ın karesi eksi 5 çarpı 0 artı 6'dan y'yi de nerede kesiyormuş? 6'da. Son olarak 3. Neye bakacağız? Parabolün kolcağızına. Aha da bakıyoruz. A sıfırdan ne? Büyük. Kollar nereye? Yukarı. Hemen bir koordinat düzlemi çiz bakalım şöyle güzelce. Aha da şöyle çizdin. Güzel hocam. Köklerimle 3'e 2. O zaman şuraya geniş çizmeme gerek yok. Şöyle durabilir. Şu biraz yamuk mu oldu? Ah, düzelttik. Şöyle ama şöyle biraz uzatalım. 6'dan geçeceğiz. Şöyle hangi renkle çizeyim öğretmenim? Laci ile çizeyim bak. Şöyle gelsin gitsin. Aha da şurası 2, şura 3. Şurası da ne olsun öğretmenim? 6 noktası. İşte bu benim neyin grafiği? Y eşittir x kare eksi 5x artı 6 parabolümün grafiği. Bu kadar basit. Hocam şuralara x, y yazmadın ya. Onu da sen yazıver ya. Bir şeyden de mutlu ol be kardeşim. Haydi gel. Geldim hocam nereye? 36'ya. Birinci olan neydi? X eksenini kestiği yerleri bul. Hemen y eşittir x kare eksi 4x artı 4.
0 eşittir. Ya bu bir tam kare. X eksi 2'nin parantez karesi. X'i nerede kesti? 2'de. Hatta ne orada? Teğet. Aman diyeyim dikkat. İkinci özelliği maviyle yapıyorduk. Y'yi bulacağız bu sefer. X kare eksi 4x artı 4 de x eşittir 0 için dersek y de buradan ne gelecek nur topu gibi? 4. Üçüncü olarak kollar nereye doğru? Yukarı doğru hocam. Tamam. Peki bu parabolde bir teğetlik var. Onu kaçırmayacağız ama. Nerede teğet hocam? X eşittir 2 noktasında teğet. Y 4'e doğru fırlayıp gidecek. Şimdi hemen çiziyorum senin için. Hop. Allah hocam nasıl çizdin ya? Hop çuf. Bakalım çizdik mi? Aha da çizebildik. Şurası 2 noktası. Şu y'yi kestiği yer 4. İşte bu parabolde y eşittir x kare eksi 4x artı 4. Çok büyütülecek bir şey var mı cancağızım? Asla ama asla yok. 3 tane adımım var. İlk köklerini verilen iki denklemin köklerini buluyoruz. İkinci olarak x'e 0 verip y'yi kestiği yeri buluyorsun. Üçüncü olarak kollar yukarı mı aşağıya mı bulup yapıştırıp geçiyorsun. Gel bakalım. Nereye hocam? Örnek 37'ye. İlk pembişle yapıyorduk. Pembişle yapalım. Y eşittir x kare eksi 4. 0 eşittir. Bu iki kare farkı değil mi hocam? X eksi 2, x artı 2. Ahan da bir köküm 2. Bir tane kökümde ne geldi? Eksi 2. Hemen mavişle ikinciyi bulalım. Y eşittir x kare eksi 4'te. X eşittir 0 için dersem y ne gelecek öğretmenim? Eksi 4. Üçüncü olarak da kollara bakıyorduk. X karenin katsayısı sıfırdan büyük. O zaman kollar nereye cancağızım? Yukarı doğru. Hemen çizelim. Y'yi nerede keseceğiz? Dikkat bu sefer eksi 4'te x'i de 2 ve eksi 2'de keseceğiz. Şöyle bir çizim olsun. Hop şöyle bir parabol bizim işimizi görür. Şurası eksi 4, şurası eksi 2, şurası 2. Bu parabolü ne parabolü? Y eşittir x kare eksi 4 parabolü. Zaten bunu şöyle de düşünebilirsin. Normalde gel şu ne parabolüydü? Y eşittir x kare parabolü. Sen fonksiyonlarda, grafiklerde kaydırmayı gördün. Dışarı yapılan bu eksi 4 müdahale benim grafiğimi alır. 4 birim aşağıya ne yapardık cancağızım? Götürürdü. Bunu da burada bir hatırlatmış olalım. Haydi bakalım gel. Neredeyiz hocam? Geçtik 38'e. Eyvah. Şimdi bakıyoruz. Çarpandan da ayrılmıyor. Değil mi? Şimdi çarpandan da ayrılmıyorsa nelerini bulabilirsin? Tepe noktasını bulabilirsin. Y'yi kestiği yeri bulabilirsin. Bla bla bla. Bu arkadaş çarpandan da ayrılmıyor. E hocam ne yapacağım ben o zaman? O zaman ilk olarak bir x eşittir 0 için diyelim. Dedik öğretmenim. Y eşittir 0'ın karesi artı 0 artı 2'den y'yi nerede kesti hocam? 2'de. Peki öğretmenim y eşittir 0 için de denklemi çözemiyorsun. O zaman tepeye git. Eksi b bölü neydi hocam? 2a'ydı. Eksi b'miz kaç denklemden? 1. A'mız ne? 1. Tepe noktamız ne geldi? Eksi 1 bölü 2 geldi r'si.
Bunu fonksiyonda yerine koyarsak eksi 1 bölü 2'nin karesi artı eksi 1 bölü 2 artı 2'den. Bu da ne getiriyor bize k'yı? Direkt sonucunu yazalım. 1 bölü 4. Eksi 1 bölü 2. Payda eşitledim. 2 eksi 1 bölü 4. K buradan ne gelecek? 7 bölü 4. Güzel. Tepe noktasını en azından buldum. O zaman hemen çiziyorum. Şöyle şöyle birazcık x ekseninin negatif tarafı geniş olan bir parabol olsun. Tepe noktası eksi 1 bölü 2'ye 7 bölü 4'te şurası tepesi. Hocam y'yi de nereden kesecekti? Aha da 2'den. Haydi bakalım oradan geçebilecek bir parabol çizebileceğini bize. Vallahi çizdi. Şunu birazcık şöyle kısaltayım, sorunun içine girmesin. Aha da şurası da ne noktası? 2 noktası. İşte parabolümüzün neyi olacak? Çizimi olacak. Zor bir çizimdi. Neden? Çarpanları ayırmadığı için her zaman gittiğimiz yerden gidemedik. O yüzden biraz sıkıntıya düştük. Geldik 39'a. Dünyanın en kolay çizimi. Neden? Yahu bu zaten sen artık y eşittir x kareyi bence yani ezberlemiş olman lazım. Neden? Bunu milyon kere gösterdim ben sana. Y eşittir x kare neydi hocam? Aha da buydu. Bu arkadaş y eşittir x kare parabolü. Katsayımız pozitifle artınca ne oluyordu? Kollar içeri geliyordu. Yani y eşittir 4x karenin nasıl olması lazım? Aha da bu arkadaş gibi olması lazım. İnanmıyorsan x 0 için dersin. Y nereden geçer? Sıfırdan geçer. Daha sonra x 1 için dersin. Y ne olur? 4 olur. X eksi 1 için dersin. Y yine ne olur? 4 olur. O yüzden kolların ne olduğunu anlarsın. Kapandığını, içe doğru kapandığını anlarsın. Çünkü y eşittir x karede 1 verirsen 1, eksi 1 verirsen eksi 1 çıkacaktı. Ama burada baş katsayı 4 olduğu için senin grafiğin ne yapacak? İçeriye doğru şöyle kolları kapanacak. Geldim 40'a. Hayda. İlk olayımız ne? Birinci maddeyi bir yapmaya çalışalım. Bakalım bu arkadaş çarpanlarını ayırabiliyor muyuz? 2x'e x diyoruz. 5'e 2 diyoruz. Sanki ayıracak gibi. Gel bakalım. Y eşittir 2x kare eksi 7x artı 5. 0 eşittir 2x kare eksi 7x artı 5. Şurasını 2x x diye. Şurayı 5, şurayı 1. Eksi eksi diye ayırdım. Vallahi oldu. Buradan x1 köküm 1. x2 köküm ne geldi hocam? 5 bölü 2. Bunlar cepte. Mavi ile ikinci öncülü yapalım. O da neydi? Y'yi kestiği yeri bulacağız. 2x kare eksi 7x artı 5'ti. X 0 için y'yi de nerede kesecek? 5'te. Üçüncü öncülümüz neydi öğretmenim?
Kollara bak. Kollar sıfırdan A büyük olduğu için nereye doğru? Yukarı. Hemen çiziyorum. Şöyle y'yi de 5'te kesecek. X'i de 1'de bir de 5 bölü 2'de kesecek şekilde. Hangisini çizeyim? Laci ile. Aha da şöyle bir parabol çizelim. Şu kestiği nokta y eşittir 5. Şu noktamız 1. Şu noktamız da ne olsun? 5 bölü 2. İşte bu arkadaş y eşittir 2x kare eksi 7x artı 5'in neyi olacak? Grafiği olacak. Haydi bakalım devam geldik. Son sayfaya. Eyvah eyvah eyvah. Biliyorsun özellik yazmayı da çok seviyorsun. Bu özellikleri doldurmada bayıldığını da inanıyorum ben senin. Hocam yazmasak olmaz mı falan diyorsun. Bazen mesaj atıyorsun. Kanka uçar gider. Aklında kalsın. Yazacağımız öyle atla deve bir şey değil. Sayfalarca roman falan yazmıyoruz asla. Tık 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 minik yerleri dolduruyorsun. Lütfen bunları doldur. Çok ama çok önemli bilgileri yazdım ben zaten. Çoğunu anlatıyorum, söylüyorum videolarda ama burası püf noktalar olduğu için sende de böyle yazılı halde bulunmasını istiyorum. O yüzden bunlar zoruna gitmesin. Yaz cancağızım. Evet, gelelim özelliğe. Parabol denklemi yazılırken verilenlere göre iki şekilde hareket edilebilir. Aslında üç şekilde, en çaresi de alta yazacağım. Birincisi neymiş öğretmenim? Y eşittir fx parabolünün x eksenini kestiği noktaların apsisleri x1 ve x2 olmak üzere bunları biliyorsan diyor. Fx eşittir a çarpı x eksi 1 çarpı x eksi x2'den ne yapabilirsin hocam? Sen parabol denklemini patlatabilirsin. Şöyle bir kat daha boyayayım, güzel görünsün. İkincisi neymiş öğretmenim? Fx parabolünde tepe noktasını biliyorsan eğer diyor. Orada da a çarpı x eksi r'nin karesi artı k formülüyle ne yapabilirsin? Patlatabilirsin. Bir de üçüncü çok ama çok çaresizsen ise fx eşittir a x kare artı bx artı c genel formülünde ne yaparsın? X'leri biliyorsan eğer yerine koyar, y'leri eşitlersin ama bu en çaresiz kaldığın durumlarda bunu çok tavsiye etmiyoruz. Hemen bunlarla ilgili örneği yapalım. Şimdi 41'e bakıyorum. Neler belli? X eksenini kestiği noktalar belli. Hemen parabol denklemini nereden yazalım? Fx eşittir a çarpı a biraz ekmeğe bastı. X eksi eksi 1'den x artı 1 x eksi 2. Hocam tamam. Burayı yazdık. Okey. Peki bizim burada ne eksik? A. Onu da nereden bulacaksın cancağızım? Aha da buradan. Orası 0'a 4 olmaz hocam. Eksisi gitmiş. 0'a ne noktası burası? Eksi 4. Yani x'e 0 verdin. Y'ne çıkması lazım. Eksi 4 çıksın. Eksi 4 eşittir a çarpı 0 verdik. Buraya da 0 verdik. A buradan nur topu gibi ne geldi kanka? 2. O zaman benim son parabol denklemim şöyle hafif yukarı kayalım.
Fx eşit 2 çarpı x artı 1 çarpı x eksi ne geldi? 2. Benden ne istiyormuş bu cancağızım? F2'yi hemen yerine 2 koyalım. 2, 2, 1 daha 3. 2'den 2 çıktık 0'dan. Cevabımız ne gelecek cancağızım? 0 gelecek. İn aşağıya. Geldim hocam nereye? Örnek 42'yi iyi dinlemeni istiyorum. Yukarı kolları yukarı olan bir parabol verilmiş. Güzel. Aşağıda bir şey verilmiş. Bak önemli olan yer orası. Orayı kaçırma. OB 5 tane OA'ymış. Şimdi OB OA'ya sen geldin buraya geldin K dedin. OB kaç K'ymış cancağızım? 5K. Bu cepte bir dursun. Bu cepte dursun. Peki normalde ben şunu biliyor muyum? Buradan aşağı doğru indiğim tepe noktası tam simetri ekseni yapacak mıydı burayı? Yani iki eşit parçaya bölecek mi? Bölecek. Tamamı 6K ise 2K'sı buraya, 3K'sı buraya kalacak şekilde böldü mü? Böldü. Yani sen şu genişliğin 2K yani tepe noktasının R değerini, hatta o 2K öbür 2K ile karışacak, dur. 2K falan demeyelim, bekle. Şimdi ikisinin karışmasını ben istemiyorum. Şunu sileyim, şunu sileyim, şunu sileyim, şunu sileyim. Buraya 5M diyeyim. Buraya da M 5M diyeyim. Tamam. Şurası 2M diye ayrıldı. Şurası 3M. Ha. Şimdi bu tepe noktasının ahan da bu x eksenine uzaklığı R'yi sen ne biliyorsun? 2M. Onu da bu denklemden bulabilirsin. 2M eşittir ya da R eşittir. Eksi B bölü 2 tane A'dan eksiler gitti. M buradan nur topu gibi ne geldi cancağızlarım? 4 geldi. Oo, orada bir şey kalmamış hocam. Bir yana kaydım gel. Hop şöyle girdim. Ne diyor? 0'a 4. Tamam. 4'e 0. Tamam. 1'e 0 noktalarından geçen parabolün tepe noktasının koordinatı kaçtır diyor. Bak dikkat, bir şey göstereceğim. X eksenini kestiği iki noktayı sen biliyorsun. İstesen bunu şöyle afaki de çizebilirsin bak. Gel ben sana afaki çizeyim hemen. Aha da şöyle bir parabol bu bence. Düzgün çiz lan. Lan tablet benimle dövüşme, düzgün bak. Hocam sen yanlış çizdin bu sefer. Ha düzgün çizdi bak. Şurası 4. Ne noktası bu? 0'a 4. Şurası 1'e 0. Şurası da 4'e 0 olan bir parabol aslında bu. Ben bunu o zaman nereden yapabilirim? Eksenleri kestiği noktadan yapabilirim. A çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 4 benim parabolümün genel denklemi. Peki ben şu arkadaşı kullansam x'e 0 verip 4 eşitlense a'yı bulur muyum? Evet hocam. 4 eşittir a çarpı eksi 1. Buradan da ne geldi? Eksi 4. A'yı da nur topu gibi ne bulduk? 1. Son olarak fx şu iki arkadaşı çarparsak x kare eksi 5x artı ne edecek? 4. Benden ne istiyordu? Tepenin ordinatı. Hemen buradan R'yi bulalım. R ne hocam? Eksi 5 2 çarpı 1'den R'miz 5 bölü 2. Maalesef bunu bir de yerine koyup K'yı bulacağız.
F R 5 bölü 2'nin karesi eksi 5 çarpı 5 bölü 2 artı 4. Maşallah. En son K'yı bulayım buradan. 25 bölü 4. 25 bölü 2 eksi 25 bölü 4 eksi 9 bölü 2 geliyor olması lazım. Umarım 4 işlem cortlaması yaşamadım. İn bakalım. Geldim 44'e ne olmuş? Hocam o nasıl parabol ve maşallah. Şimdi bana bir nokta verilmiş bak. C demiş 1'e 4. Çakal gidip oraya yazmamış. Neden? Kafan karışsın istiyor çünkü bak 1'e 4. Sen hiç daha soruyu okumuyorum. Hatta şunu da vermiş. Ne alaka lan? OA ile Bismillahirrahmanirrahim. OA ile yani şu uzunlukla OB'nin eşit olduğunu vermiş. Tövbe tövbe tövbe. Tamam tamam dursun. Şimdi şey diyeceğim. Ben tepe noktasından aşağıya doğru insem. İndim hocam. Şuranın şu genişliğin ne olduğunu biliyorum. 1. Burası neymiş? 1. Öğretmenim benim tepe noktam iki eşit parçayı simetrik eksen olarak ayırmıyor muydu? Kolları katlıyorduk üst üste biniyordu. Evet. Buradan burası 2 birimse buradan burası da 2 birimdir. 1 2 daha B noktasının koordinatını ne buldun? 3'e 0. Sen eksenleri kestiği yerleri artık biliyorsun. Parabol denklemine geç. Hatta tepe noktasını da biliyorsun. Burada değişiklik olsun, tepeden yapalım. Fx eşit A çarpı x eksi r yani x eksi 1'in karesi artı 4. Bu benim neyim öğretmenim? Tepe noktasını kullanarak yazdığım parabolün denklemi. Peki bir noktayı kullan. 3'e 0'ı kullanalım. X 3 y 0 olsun. 0 eşittir a çarpı 3 eksi 1'in karesi artı 4'ten. Burası ne etti? 4a eşittir eksi 4 oldu. A da buradan ne geldi cancağızım? Eksi 1. Benim parabolümün son denklemi o zaman eksi 1 çarpı x eksi 1'in karesi 2 ekmeğe bastı. Düzeltelim hocam. 2'yi hemen bir düzeltelim. Artı 4. Ben burada neyi arıyorum? F2'yi. Aha da aşağıda bulayım. F2 eşit eksi 1 çarpı 2 eksi 1'in karesi artı 4'ten F2 ne gelecek buradan? Eksi 1 artı 4'ten nur topu gibi. Ne gelecek cevabımız? Niye iki kere boyadım lan? Düzgün boya. 3 gelecek. Haydi bakalım gel. Geldik. Vallahi billahi bugünün son sorusuna gömüp gidiyoruz. Tepe noktası 1'e eksi 4 olan parabol A 0'a 8 noktasından geçmektedir. Buna göre bu parabolün, evet öğretmenim, x eksenini kestiği noktaların apsisleri arasındaki uzaklık nedir diyor. Bak şimdi. Tepe noktan varsa hemen şu formülü kullan. Fx eşit A çarpı x eksi 1'in karesi eksi 4. Peki hocam bir tane de veri var elimizde. A 0'a 8 koy. X yerine 0 koydun, 8 eşitliyorsun. A eksi 1'in karesi eksi 4. At karşıya 12 eşittir A. A ne geldi hocam? 12. Niye bir daha yazıyorsun hocam? Hocam sakin. A'yı ne bulduk cancağızlarım? 12. Peki benim parabolüm ne oldu? Fx eşittir 12 tane x eksi 1'in karesi eksi 4 oldu. Ne diyor bana? X eksenini kestiği noktadan apsisler arasındaki uzaklık. O zaman ben bunu açacağım maalesef. Fx eşittir. Bu arkadaş normalde ne? X kare eksi 2x artı 1. 10 12 ile çarp. 12x kare eksi 24x artı 12 4 çık. Artı ne geldi? 8 geldi. Hemen şuraya çektim. Bunu bir 0 eşitleyelim. 0 eşittir. 12x kare eksi 24x artı 8. Bana köklerin arasındaki uzaklık sorulmuş. Hepsini neye bölebiliyorum? 4'e böleyim. 3x kare eksi 6x artı 2 eşittir ne geldi? 0. Şurası 3x 2x. Allah Allah. Oradan gelmiyor o zaman. E hocam oradan gelmiyorsa nereden gelsin? Delta'dan gelsin. Sil şunları. Yani ben kökler arasındaki uzaklık, kökler farkı kök delta bölü a'dan yapabilirim. Hafif uzaklaştım. Şuradan delta buluyorum. Delta eksi 6'nın karesi eksi 4 çarpı 3 çarpı 2'den 36 2 24 12 geldi. O zaman kökler arasındaki uzaklık kök 12 bölü a'mız ne? 3. O da ne gelecek? 2 kök 3 bölü 3 gelecek. Son sorumuzda maalesef böyle artık zımba gibi zirvede bıraktık. Böylelikle 105 günlük AYT kampımızda 22. gün ile parabol için seninle beraber içinden geçtik. Bir sonraki günde görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.